Elhamdülillah, elhamdülillah. İnnel hamdelillah. Nahmeduhu ve nestainuhu ve nestağfiruhu ve netubu ileyh. Ve na'udzu billahi min şururi enfusina ve min seyyiati a'malina. Men yehdihillahu fela mudille leh ve men yudlil fela hadiye leh. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Ve neşhedü enne seyyidina Muhammeden abduhu ve habibuhu ve rasuluhu. Allahümme salli ve sellim ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Feya ibadallah, inne asdaqal hadisi kitabullah ve ahsenel hedi hedi Muhammed ve şerrel umuri muhdesatuhâ ve kulle muhdesetin bid'a ve kulle bid'atin dalâle ve kulle dalâletin finnâr. İttakullâhe ya ibadallah. Usikum ve nefsiyel asiyete bittakvallahi ve ta'atih. İnnallâhe ma'allezîne ittekav vellezîne hum muhsinûn. Kâlallâhu teâlâ fî kitâbihil kerîm. Bismillahirrahmanirrahim. Lillezîne ahsenul husnâ ve ziyâde ve lâ yerhaqu vucûhehum qatarun ve lâ zilleh. Ulâike ashâbul cenneh hum fîhâ hâlidûn. Sadakallâhul azîm. Ve kâlen nebiyyü sallallahu aleyhi ve sellem: Men ista'âze billah fe'a'îzû ve men se'ele billah fe'a'tû ve men da'âkum fe'ecîbû ve men sana'a ileykum ma'rûfen fekâfi'û. Sadaka Resulullah ve nataka Habibullah fîmâ kâl ev kemâ kâl bi asdakil makâl. Cumanız mübarek olsun aziz müminler. Okuduğum ayet-i kerimede Yüce Rabbimiz mealen şöyle buyurmaktadır. İyilik edenleri iyilikle mükafatlandırırız. Kendilerine daha da fazlasını veririz. Onların yüzleri kararmayacak. Onlar zillete de düşmeyeceklerdir. İşte onlar cennetliklerdir ve orada ebedi kalacaklardır. Okuduğum hadis-i şerifte ise sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Allah için size sığınan Sığınak olun. Allah için isteyen kimseye verin. Sizi davet edene icabet edin. Size bir iyilik yapana karşılığını verin. Eğer karşılık verecek bir şey bulamazsanız, karşılıkta bulunduğunuza kanaat getirinceye kadar ona dua edin. Kardeşlerim, bir gün Kutlu Nebi sallallahu aleyhi ve sellem her Müslüman sadaka vermelidir buyurur. Sahabe, sadaka verecek bir şey bulamayan ne yapmalı diye sorar. Efendimiz çalışır, kazanır ve sadakasını verir der. Bu kez çalışma imkanı bulamayanın ne yapması gerektiği sorulur. Allah Resulü muhtaç ve mazluma yardım eder karşılığını verir. Nihayet buna da imkanı olmayanın durumu sorulduğunda Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle cevap verir. Böyleleri iyilik yapsın, kendisini kötülükten alıkoysun. Çünkü bu da onun için bir sadakadır. Aziz müminler, Rahmet Peygamberi sallallahu aleyhi ve sellem bu sözleriyle iyiliğin bitmez tükenmez çeşitlerine dikkatlerimizi çekmiştir. Ona göre Allah'ın rızasına ulaştıran her davranış bir iyiliktir. İyilik her şeyden önce bu dünyaya iyiliği egemen kılmak için geldiğimizin farkında olmaktır. İyilik, dünyayı birbirimize cennet bahçesi yapmak için gayret etmektir. Allah Resulü samimiyetle gönülden kopup gelen ve gönülleri fetheden her güzel işin iyilik olduğunu haber verir bizlere. Ona göre gerçek iyilik, sevincimizi, kederimizi, varlığımızı, yokluğumuzu paylaşabilmektir. Canlı cansız bütün mahlukata merhametle davranmaktır. İyilik, mazluma adalet, mağdura çare, masuma ümit, kimsesize kimse olmaktır. İyilik, darda kalana yardım elini uzatmak, yetimin başını şefkatle okşamaktır. İyilik, bazen yolunu şaşırana yol göstermek, yoldaki zararlı şeyleri gidermektir. Bazen iyilik, kardeşimizin yüzüne tebessümle bakmak, dargınları barıştırmaktır. Kimi zaman ise iyilik, kardeşlerimiz için Rabbimize arz ettiğimiz en içten yakarışlarda bulunmaktır.
Değerli kardeşlerim, bugün rahmet ayı Ramazan'ın ikinci günündeyiz. Ramazan bizlere her yıl yeni bir can, yeni bir ruh olarak gelir. Bizleri eğiten bir mektep olur. Bu mektep rahmet, mağfiret, arınma, takva mektebidir. Ramazan mektebinde iyilik, hayır, cömertlik, diğerkamlık vardır. Bu mektepte dünyanın neresinde olursa olsun insanlara yardım eli uzatma, birileri açken tok yatmama vardır. Bu mektepte insanlığın huzur ve mutluluğu, Müslümanların birlik ve birliği için elimizdeki nimetleri paylaşma vardır. Sınır ve mesafeleri yok eden gönül köprüleri kurma vardır. Ramazan mektebinde İslam'ın rahmet yüklü adaletini, bilgi ve hikmetle bütünleşmiş ahlakını, ihlasla yoğrulmuş iyiliğini bütün insanlığa takdim etme vardır. Bu mektebe layıkıyla talip olanlar arınmış bir ruh, bütün esaretlerden kurtulmuş özgür bir zihin ve erdemle, müzeyyen bir gönül dünyası ile bayrama kavuşurlar. Bu yüce değerleri bize tekrar tekrar hatırlatan Ramazan, iyilikler, güzellikler ayıdır. Bizler her yıl Ramazan'da iyiliğe dair çok şey öğrenir, çok şey yaşarız. Ramazan, iyiliğin kişinin kendisine, Rabbine, ailesine, yoksullara, kimsesizlere, mültecilere, yetimlere, yaşlılara, velhasıl bütün mahlukata yapılacağını öğretir bizlere. Kardeşlerim, üzülerek belirtmek gerekir ki günümüzde dünyanın önemli bir bölümü açlık, sefalet ve korku içinde temel ihtiyaçlarını karşılamanın mücadelesini veriyor. İyiliğin, fedakarlığın, paylaşmanın neredeyse unutulmaya yüz tuttuğu, savaşların, işgallerin, sömürgeciliğin, şiddet ve katliamların had safhaya çıktığı bir yer kürede yaşıyoruz. Ve bizler biliyoruz ki iyiliğe muhtaç, iyiliği arayan, iyilik için çırpınan insanlara ulaşmak, onları iyilikle buluşturmak, inananlar olarak her birimizin görev ve sorumluluğudur. Zamana tanıklık eden ve ben Müslümanım diyen herkes, iyiliğin yeniden gönül coğrafyamızda ve bütün dünyada hakim kılınması için Seferber olmalıdır. Her bir mümin kendinden ve yakın çevresinden başlamak üzere her işinde hayra anahtar, şerre kilit olmayı ilke edinmelidir. Kardeşlerim, Diyanet İşleri Başkanlığımız her Ramazan ayında insanı insan yapan bir değeri gündeme taşımaktadır. Böylece konuya dair toplumsal bir bilinç oluşturmaya ve dikkatleri bu hususa yoğunlaştırmaya çalışmaktadır. Bu yıl Ramazan ayında vakit iyilik vakti. Bu Ramazan ve her zaman mesajıyla iyilik teması ele alınacaktır. Zira iyilik ülkemizin değil, bütün dünyanın ihtiyaç duyduğu, özlemini çektiği bir değerdir. Bu duygu ve düşüncelerle Ramazan'ın milletimize, gönül coğrafyamıza ve acılar içerisinde kıvranan alemi İslam'a huzur, barış, adalet ve merhamet getirmesini Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâlallahu tebâreke ve teâlâ fil kelâm ve izâ kuri'el Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamûn. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnnel ebrâre lefî na'im. Sadakallahu. Elhamdülillahi hamdel kâmilîn. Vessalâtu vesselamu alâ Resulina Muhammedin ve alâ âlihi ve sahbihi ecma'in. Ta'zîmen li nebiyyihi ve tekrîmen li safiyyihi. Fekâle azze ve celle min qâilin muhbiran ve âmirâ. İnnallâhe ve melâiketehu yusallûne alen nebi. Ya eyyühellezîne âmenû sallu aleyhi ve sellimû teslîmâ. Allahümme salli alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed. Kemâ salleyte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamîdun mecîd. Ve bârik alâ Muhammed ve alâ âli Muhammed. Kemâ bârakte alâ İbrahim ve alâ âli İbrahim inneke hamîdun mecîd. Allahümme ansur el-İslâm vel muslimîn. Allahümme ansur men nasarad-dîn. Allahümme ellif beyne kulûbil muslimîn. Allahümme eyyid kelimetel hakki ve'd-dîn. Allahümme e'izzel الإسلام والمسلمين. اللهم قهر أعداءنا وأعداء الدين. اللهم يا محول الأحوال حول حالنا إلى أحسن الحال. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا من الراشدين. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون.
Allah adaleti, salih amelleri en güzel şekilde yapmayı ve akrabaya bakmayı emreder. Kötülüğü, fenalığı ve azgınlığı yasaklar. Düşünüp tutasınız diye size öğüt verir.